Herkese merhabalar. Ee, aslında birçok video çekmek için konumun olmasına rağmen ilk defa video çekebiliyorum. Ee, çünkü iki tane çocuğa sahibim. Bu yüzden de hep e, video çekmeyi hem erteliyorum hem e, vakit bulamıyorum diyeyim. Bugün aslına baktığınızda ben nasıl ehliyetimi almak için, yani Türk ehliyetim hali hazırda bir Türk, Türk ehliyetim varken Alman ehliyetini nasıl almaya çalışıyorum. Daha almadım çünkü. Ve bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben buraya geleli yaklaşık altı ay oldu. Hatta yüz seksen üçüncü günüm bugün. Bundan dolayı zaten riskli bir şekilde araç kullandığım için iyi ki de polislere yakalanmadım. O yönden de şanslı olduğumu düşünüyorum. Normalde burada altı ay ehliyetinizin geçerli olduğunu söylüyorlar. Fakat bu altı ay ay bazında değil. Yani ayın beşinde geldim. altı ay sonraki ayın beşi olarak ben plan yapmıştım. Fakat öyle değilmiş. Yani altı ay aslında yuvarlak hesap oluyor. Yani toplamda aslında baktığınızda yüz seksen gün burada araç kullanabiliyorsunuz. yüz seksen birinci gün yakalandığınızda ehliyetiniz yokmuş gibi cezaya maruz kalabiliyorsunuz. Ve çok da büyük e, cezalar, işte iki yıl trafikten men edilmek gibi, para cezası gibi, hatta hapis cezasını bile e, bu dönüştürülebiliyor. Yani o anki duruma göre. E, iyi ki de böyle bir şey olmadı. Arabamı park ettim ve artık kesinlikle araba kullanmayı düşünmüyorum ehliyetimi alana kadar. <clears throat> Şimdi öncelikle ben e, bu iş için birazcık geç kaldım. Fazla lafı uzatmak istemiyorum ama biraz da konuşmayı seven bir insan olduğum için e, kusuruma bakmayın. E, ben öncelikle <clears throat> bir Fahrschule, yani bir e, okula başvurdum. Tabii ki e, Alman oldukları için tercüme yapabilecek birilerine ihtiyacım vardı. <clears throat> Çünkü Almancam çok kötü. Bundan dolayı daha önce oraya giden bir Türk tanıdığım kişilerle birlikte gittim ve oraya başvurumu yaptım. Başvurumu yaptıktan sonra bana bir evrak verdi burası. Ve bu evrağın üzerinde benim adım, soyadım, bilgilerim vesaire var. Ee, bu evrağı benim Steinfurt'a, yani nasıl söyleyeyim, bir belediye binası gibi bu ehliyet işleriyle ilgilenen bir yer. Benim bağlı olduğum yerde orası olduğu için Steinfurt'a gitmem gerektiğini söyledi. Bu belge ve başka belgelerle birlikte. Bu diğer belgeler nelerdi? Erste Hilfe, ilk yardım dersi, işte göz testi, göz muayenesi sonucu, ee, başka ne vardı ya?
Çocuk uyandı, kafam karıştı şu anda. Göz testi yaptık. Ha, fotoğraf çektirdim. E, bunları aynı yerde yapabiliyorsunuz. <clears throat> Ben Erste Hilfe yani ilk yardım kursu için yaklaşık olarak elli T L diyorum ya, elli euro ödedim. beş euro göz testine, beş euro da e, fotoğrafa verdim ve toplamda altmış euroya bunu mal etmiş oldum. E, ilk yardım dersi nasıl yapılıyor? Bir e, sizin zaten Fahrschule'nız yani okulunuzdaki eğitmeniniz size bu konuda bilgi verecektir. Yakınlarda nerede varsa. Benim uzaktaydı. E, beni ben burada Lengerik'te oturuyorum. Osnabrück'a yönlendirdi ve bir adres verdi bana. Buradan ticket alacaksın dedi. İnternet üzerinden ben e, online olarak bir bilet aldım ve parasını da online olarak ödemiş oldum. Ders günü gittim ve sabah sekiz kırk beşte başladı. Akşam dört buçuğa kadar e, sürekli olarak orada konuşan ve yavaş yavaş langsam langsam böyle dersleri anlatan bir öğretmen, genç bir öğretmenimiz vardı. Ama Almancam olmamasına rağmen her şeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Yani çünkü gösterdikleri için, pratik de yaptırdıkları için e, çok güzel bir eğitim olduğunu düşünüyorum kendim için. İyi bir deneyim oldu. Akşama kadar orada durduğunuz takdirde zaten ilk yardım belgesini almaya hak kazanıyorsunuz. Yani herhangi bir sınava girmiyorsunuz. Ee, ilk yardım belgemi de aldım. Orada göz testimi de yaptırdım. Ee, ve fotoğrafımı da çektirdim. Bu üç belgeye zaten ihtiyacım vardı. Ee, sonrasında Meldebescheinigung denilen bir belge, yani Stadt'tan aldığınız, hangi evde ikamet ettiğinizi ve sizin e, Anmeldung yaptırdığınızı gösteren bu belgeler. Personal Identifikation numaranızın olduğu belge, e, Meldebescheinigung'unuz yani ikametgah diyebiliriz aslında. Bunları da istenilen belgeler arasına koyuyorsunuz ve e, bağlı bulunduğunuz bölgedeki e, ehliyet işleriyle ilgilenen bir yere gidiyorsunuz ve başvuruyorsunuz. E, toparlayacak olursak lazım olan belgeler. Fahrschule'dan aldığınız başvuru belgesi sizin için dolduruluyor. Erste Hilfe yani ilk yardım belgeniz, biyometrik fotoğrafınız, göz testiniz, Meldebescheinigung'unuz, Personal Identifikation numaranız, e, pasaportunuz, orijinali ve fotokopisi gerekli olabilir. Ben hepsini götürdüm ama hangileri gerekliydi, hangileri değildi tam olarak bilmiyorum. Ama fazla evrak göz çıkarmaz diye düşündüm. Bir de ehliyetinizin aslı. Bunlarla birlikte gidiyorsunuz. Tabii ki önceden tabii ki bunun için de randevu almanız gerekiyor. İnternet üzerinden e, ehliyet için randevu da bulunabiliyorsunuz. Ehliyet randevusu alırken eski ehliyeti yeni ehliyete dönüştürme, çevirme gibi bir buton var. Oraya tıklıyorsunuz. Ona göre randevunuzu alıyorsunuz. Randevu saatinde de orada oluyorsunuz bu belgelerle birlikte. Tabii ki giderken yanınızda mutlaka para, içinde para bulunan bir kart götürmeyi unutmayın. Ben unuttum. Bundan dolayı nakit para teklif ettim fakat kabul etmedi oradaki hanımefendi. Ama bana destek oldu, yardımcı oldu.
E, bir kart verdi. Bu kartın içerisine para yükleyebileceğim bir alan gösterildi. Orada parayı yükledim. Yaklaşık kırk dokuz euro gibi bir fiyat orada ödemiş oldum. Ve benden bana bir belge daha orada verdi. Şöyle lazım olunan belgeler anlamında. İşte Ausweis Dokument im Original, yani orijinal ehliyetim. Tik, zaten onu vermiştim. Führerschein im Original. Bu Ausweis, ha, bu pasaport. Pasaportun orijinali. Okey, götürdüm. Führerschein'ımın yani ehliyetimin orijinalini götürdüm. Ehliyetin orijinalini bu arada alıyorlar. Übersetzung vom Führerschein im Original. Yani bu herhalde oturum izni. E, benim için e, Fiktion Bescheinigung'um vardı. Daha oturum iznim gelmedi. Geçici bir belge. Onu da götürmüş oldum. Meldebescheinigung Stadt'tan alınmış olan ve Führungszeugnis zur Vorlage bei der Behörde falan. Buna tik koydu, işaretledi bunu. Ve bunun için benden bir şeyler istedi. Yani ne istediğini tam olarak inanın ben de anlayamadım. E, çeviri yaptığımda bu iyi hal belgesi, yani herhangi bir sabıkamın olmadığı, herhangi bir e, suça vesaireye karışmadığım, sicil kaydı gibi bir şey olabilir diye düşünüyorum. E, bunu büyük ihtimalle, yani yine sorup öğreneceğim. Bunu büyük ihtimalle adreslerine postayla yollayacağım diye düşünüyorum. Çünkü orada izah etmeye çalıştım olan Almancamla. Hiç yok ama en azından bisschen var. E, ondan sonra söyledim böyle böyle buraya mı getireceğim? Hayır diyor. Yani tam olarak aslında burada bazı Almanlar da hani sen anla diye özellikle böyle şey yapmıyor. Hani anlatmıyor, konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ya okey, okey, yani ne diyebilirim ki başka? Anlamıyorum desem yine konuşuyor. Hani tarzanca kullanmaları lazım birazcık yani. Hepsi için söylemiyorum ama bazıları çok katı olabiliyor yani. Keine Deutsch diyorsun mesela. Keine Türkisch diyor. <laughs> Böyleleriyle de karşılaştım. Ee, devam ediyorum. Biyometrik fotoğraf, Sehtest yani göz testi, Erste Hilfe orijinalini istiyor. Yani ilk yardım dersinin orijinali. Bir de Fahrschule den almış olduğunuz o ilk başvuruyu yaptığınızdaki belge. Bu diğerleri eğer B düzeyinde değil de C'de, yani tır ehliyeti vesaire ehliyetleri için hani ekstra testler, göz tansiyonu vesaire onlar için C ve D klas için. Ve e, toplamda kırk sekiz nokta doksan euro gibi bir fiyat para ödemem gerektiğini söylemiştim. Zaten ödedim. Bunun dışında söylemek istediğim, not düşmek istediğim şeyler var aslında baktığınızda. Ben e, şu an biz Kasım ayındayız. Kasım ayının beşinde benim ehliyetimin son günü olduğunu düşünüyordum. Halbuki Kasım ayının beşi benim için yüz seksen dördüncü güne, hatta yüz seksen beşinci güne tekabül ediyor. Yani ben aslında beş günü ekstra kendi kafamdan araba kullanabilirim diye düşün, düşünmüş oldum. Ben kendi aracımla ayın üçünde E, gittim Steinfurt'a, ayın ikisinde mi oluyordu? Steinfurt'a gittim ve orada evraklarımı verdiğimde kadın işte Lengerich'te mi oturuyorsunuz diye bana sordu. Evet dedim. E, ve buraya nasıl geldiğimi sordu. Ben de arabamla dedim. Fakat o kadar büyük bir tepki verdi ki senin hani süren dolmuş, polis e, bu konuda çok e, işte sert herhalde, hani çok büyük e, sıkıntılar olabilir. Kesinlikle buradan giderken arabayı kullanamazsın. Birini ara, arkadaşını veya bir tanıdığını gibi bana baskı yaptı. Hatta o anda aramamı istedi. Ben de o anda eşimi aradım. Fakat gelebilecek durumda değildi. Gerçekten çok uzakta. E, gelse bile hani neyle gelecek? Geldikten sonra iki şoföre ihtiyacımız var. Bir, iki kişi gelmesi gerekiyor. E burada herkesin kendine göre işleri var. Kimseye de bu konuda rahatsız etmek istemediğim için ben bir risk aldım. Eh, dönüşte dua okuya okuya <laughs> ehliyetsiz bir şekilde evime döndüm. E, ve arabamı da park ettim. Şu andan itibaren Alman ehliyetini alana kadar arabaya kontağa dokunmayı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten gelirken çok tırstım. Hani bir polis arabası bir şey bile görsem böyle sanki o yeşil, mavi, beyazı görünce böyle bir aynı birbirine benzeyen renkleri gördüğümde böyle bir tansiyon yükselmesi falan yaşadım yani gerçekten yolda. Hiç de polis görmedim tabii ki. Ee, onun dışında başka dipnot düşmek istediğim şeyler var aslında. Ha, demeye çalıştığım şey şuydu. Ben e, Erste Hilfe kursunu kendi kafama göre önceden aldım. Göz testimi de falan yaptırdım. Hazırda bulunsun diye düşündüm. Halbuki Steinfurt'a yani o merkeze giderken bunları götürmemiz gerekiyormuş. Ben hani en son bunları götürerek hani artık sınava girmişiz, her şeyi halletmişiz. Ee, ondan sonra hani ilk yardım belgesini de o zaman sunmamız gerekiyor diye düşünüyordum. Fakat nine, yani yanlış bir bilgi ya da ben yanlış düşünmüşüm. Ama iyi ki de rastgele bile olsa iyi ki de erkenden e, ilk yardım dersimi almışım. E, çünkü o belgeler gerekiyor öncesinde başvururken. İkinci söylemek istediğim şey e, yüz seksen gününüzü iyi takip edin. Ve zaten bu yüz seksen gün size e, ortalama altı ayda hani ehliyetinizi alabilirsiniz. Buraya geldiğiniz gibi başvurursanız hiç arada boşluğunuz olmadan yeni ehliyetinize kavuşmuş olursunuz diye aslında o altı aylık süre senin yeni ehliyete bir an önce başvurup o e, işlemlerden geçmen için sağlanan bir zaman dilimi. Ben bunu yanlış anladım. Ben altı ayın bitmesine doğru düşünmeye, araştırmaya başladım. Geç kaldım ve şu anda e, belli bir sürede araba kullanamayacağım bundan dolayı. E, kendi düşüncesizliğim diyebilirim. Tabii ki buraya yeni geldiğim zamanlarda başka e, durumlarım vardı. İşte yeni taşınmışsın, buraya alışmaya çalışıyorsun, başka başka şeyler, işte başka evraklar. O yüzden bunu birazcık önemsemedim diyebilirim. Ee, başka söylemek istediğim şey yanınıza mutlaka para olan bir kart götürmeniz.
E, bu evrakları eksiksiz bir şekilde yanınıza götürmeniz. Giderken e, ehliyetinizin süresi geçtiyse e, ehliyetinizi başka birinin arabayı kullanabileceği şekilde ayarlayın. Veya zaten ehliyetinizin süresi geçmediyse size bir belge veriyor. Hani kayıt tarihinizden şu tarihe kadar bir evrak veriyormuş herhalde. Bu evrakla hani polis durdurduğunda benim bu tarihe kadar zamanım var diye gösterebiliyorsunuz. Benim sürem dolduğu için ehliyetime el koydu ve kesinlikle araba kullanamayacağımı söyledi. Çok büyük cezası olduğunu söyledi. Ben buna rağmen e, al, arabayı kullanmak zorundaydım. Çünkü oğlumu almam gerekiyor. Eşim gelemez. Başka kimsem yok. O yüzden risk aldım. Çok büyük bir risk aldım. Ve yavaş yavaş bütün kurallara uyarak gayet de güzel, e, manuel vitesli de olsa aracım gayet de güzel kullanarak geldim. Allah'a çok şükrettim gerçekten eve geldikten sonra. E, şimdi bundan sonraki süreçte neler yaşayacağımı bilmiyorum. E, bana verilen bu evraklarla birlikte ben Fahrschule yani ehliyet okuluna gideceğim. Ve oradan bana detaylı açıklamaları yapacaklarını düşünüyorum. Daha önce ehliyetim olduğu için çok fazla e, zorlan zorlamayacaklarmış şu anlamda. Normalde burada kaç hmm, nasıl söyleyeyim, sürüş dersleri yapılıyor. İlk defa eğer ki bu der, e, ehliyet alıyorsanız, ay konuşamadım. İlk defa ehliyet alanlar için çok daha uzun süreler sürüş dersi yapılıyor. Fakat biz daha öncesinde araba kullanmayı bildiğimiz için bunu varsayarak en az işte dört ders sürüş dersi almamız yeterli oluyormuş. Öncesinde sürüş dersinden önce tabii ki e, teorik olarak bir takım kurallarla ilgili olarak sınav olacakmışız. E, duyumlarıma göre anlatıyorum ama detayları hani öğrendikten sonra ya da ehliyetimi, Alman ehliyetimi aldıktan sonra buradan sonraki süreci de aslında daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Eee Bilmiyorum, çok sıkıcı olmuş da olabilir konuşmalarım ama ben e, hiç yoktan çekmek istedim. Belki birine e, bir yardımım dokunabilir. E, bugün gerçekten ben çok zor durumda kaldım. Özellikle para ödeme noktasında, e, özellikle ehliyetimin el konulması noktasında çok sıkıntı yaşadım. E, başka insanlar belki de bu video sayesinde sıkıntı yaşamamış olabilir. E, benim tecrübelerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.